Evet, Kahramanmaraş Kurtuluş Spor İmparatorluğuna kavuştu ve uzun aradan sonra puanını aldı. Ee, hocam önce hayırlı olsun. Neler söylersin?
Vallahi ne söyleyeyim. <laughs> Futbolda bulunan olağan şeyler. Sezon başında veya e, sezon içerisinde çalışamadık. Bazı konular vardı. O konularda da çözüm bulundu. E, çözüm bulununca bunların yardıma ihtiyacı vardı. E, başkan bizim e, sevdiğimiz bir insan. Yardıma ihtiyacı olduğu için de ben de e, kabul ettim. Yani bir e, farklı bir şey düşünmeden e, buradaki insanlara yardım etmemiz gerekirdi. İyi bir iki tane, üç tane bizim çok delikanlı arkadaşımız var burada. Bunlar bu takım için çok büyük mücadele veriyorlar. Bunların e, bana gelerek hocam ihtiyacımız var sana dediğinde ben onları kırmadım. Onlarla da onlarla yola devam edeceğim o iki arkadaşımla. Ve onlar için de büyük bir mücadele veriyorum şimdilik. Takımı tanımıyorum. iki üç gün oldu. Geçen hafta seyrettim. Çok genç bir takım. Derleme, toplama hepsi. Ama o çocuklardan bir şeyleri çıkarmak istiyorum. Yani bu futbol, Türk futboluna da bunların bir katkıları olsun. Bunun için de burada gelmemin en büyük sebeplerinden biri o iki arkadaş, biri de e, bu sebepten dolayı geldik. İnşallah bu takımı ayakta tutacağız. Bu süreçten sonra da bu takımın yarı profesyonel olduğunu hatırlarlar inşallah. Ona göre davranırlar. Çünkü eğitim ve e, tecrübesi olmayan bir insanın bu takıma vereceği hiçbir şey yok. Biz bu kadar e, tecrübemiz var. Bu tecrübeyi nereye götüreceğim ben? Mezara mı götüreceğim? Bu çocuklara gelip e, hem çalıştıracağız, hem anlatacağız, hem öğreteceğiz. Türk futboluna oyuncu kazandıralım ya. Ve bu takımı da yaşatmak istiyoruz. İnşallah bunu da başaracağımıza inanıyorum yani.
Hocam bu iki arkadaş isim verir misiniz?
Vallahi buradaki değer verdiğim iki arkadaş var. Harun'la Yusuf. Sinan kardeşim de gelmiş. Tamam mı?